Merhaba sevgili ruhtaşım, İlyumm Fal kanalıma hoş geldin ve sevgili ruhtaşlarım, hoş geldiniz. Evet, sizin için kahvemi içtim, niyetlendim ve kapattım. Hadi sevgili ruhtaşım, şimdi istersen sen de dileğini, niyetini lütfen dile. Bekliyorum biraz. Her şey tabii ki hayrımıza güzel olsun, kolay olsun inşallah. Ee, bu dileklerle açalım, bu niyetlerle açalım ve kolaylaştıralım diyoruz. Evet sevgili ruhtaşım, hazırsan başlıyorum. Haydi bakalım, hayırlısıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Sıkıntılarımızı atmışız aslında, geçmiş. Ve belli bir dönem bir sıkıntı, üzüntü yaşamışsın sevgili ruhtaşım. Geçmiş ama biz yine de şöyle biraz daha kenardakiler gelsin diye bakıyorum ama maalesef içimizin darlanması, kararması birazcık daha sanki devam edecek gibi, fakat aydınlanma başlıyor. Bir de kalp çıkmış sanki burada, küçük minnak bir kalbimiz var. Evet, sevgi dolu diyebilirim. Hadi bakalım, hayırlısı olsun inşallah. Evet, buradan başlayalım. Sevgili ruhtaşım, e, burada çok göz çıkmış. Gerçekten e, nazar çıkmış diyebilirim gözler üzerinde. Özellikle e, bir kişi var sana böyle e, ibretle bakan e, ama iyi niyetle bakmayan. F harfi çıkmış. E, Fransa'nın F'si, Fırat'ın F'si olarak kodlayayım ben sana. Yanında da bir e, dört rakamı çıkmış. Bu e, F harfi senin isminde olabilir, karşı tarafın isminde olabilir, yaşadığın yerde olabilir. E, çok fazla göz var burada, çok göz önündesin. E, nazarlar durumu var. Lütfen oku, kendi kendine oku. Burada gerçekten kem gözler durumu var. E, Allah kem gözlerden korusun diyoruz. Fırsat vermesin. Kötü niyetli insanlara Allah fırsat vermesin lütfen. Amin. Ayrıca sevgili ruhtaşım, bir kavuşma, bir buluşma yaşayabilirsin. Biriyle bir görüşme yaşayabilirsin. Bir yola gittikten sonra. Bu çok uzun bir yol değil, kısa bir yol. Burada bir mevzuyu, bir e, konuyu açığa kavuşturacaksınız. Ayaküstü konuşacaksınız. Zoraki gideceğin bir yer olacak. Yani çok kararsız kalacaksın. Gideyim mi, gitmeyeyim mi? Gidersem çözülecek mi?
Gitmemin ne anlamı var gibi. E, hayır öyle düşünme sevgili ruhtaşım. Lütfen git. Bu insanla yüz yüze gelip konuşmaya e, gitmek durumundasın. Ki bazı e, mevzuları, bazı konuları halletmelisin. Sonrasında zaten çok güzel bir kapı açılıyor. Bir ev kapısı, yani bir hane çıkmış burada. Sen de görebilirsin bunu. Bembeyaz tertemiz bir hane çıkmış. Yanında da çok güzel bir balık var, kısmet var. Bu insanla karşılıklı konuşup e, bir karara vardıktan sonra senin kapın açılıyor. Yani senin önün açılıyor diyebilirim. E, fırsatlar gelecek, yeni iş fırsatı olabilir, yeni bir hayat kurma, istediğin şeylere kavuşma, yeni bir ev alma. Belki de böyle bir fırsata kavuşacaksın. Çünkü bir de balığın var. Balık çok güzel çıkmış. Balığın altında da kalp var. Daha ne diyeyim? Sevdiğin insanla kavuşma, sevdiğinle bir araya gelme, bolluk bereket anlamında da gerçekten büyük bir balığı yakalayacaksın. Sevgili ruhtaşım, burada büyük bir balık senin eline geçti geçiyor. Geçmek üzere. Çok az bir zaman kalmış. Dediğim gibi karşılıklı görüşmen, konuşman, verilecek kararlardan sonra ne yapayım çabasına düşeceksin. Fakat Allah öyle büyük ki senin hakkında kararını verdikten sonra tabii ki senin hakkında istediğin her şey, kendinle ilgili istediğin her şey böyle tıkır tıkır e, oluyor. Peş peşe oluyor. Sevdiceğinle berabersin, sevdiğin insanla beraberlik söz konusu. Burada kalbin var, kısmetin var. E, strese girdiğin olaylar bir bir açılıyor. Zaten burada da aydınlık çıkmış. E, yalnız iki kişi arasında kalmış olabilirsin sevgili ruhtaşım. Böyle de bir mevzu var çünkü iki tane kalp var burada. Bir burada var, bir burada var. Ee, iki kişi arasında kalmış olabilirsin. Artık kararını vereceksin ya da e, bitmesi gerekeni bitireceksin. E, tam karar aşamasındasın, karar zamanındasın. Lütfen dikkatli karar ver. Lütfen e, kimsenin hakkını yemeden e, adaletli bir şekilde karar vermeni öneriyorum sana. Ee, karar verdikten sonra zaten görüşmeler olacak, konuşmalar olacak. Bu kararlardan sonra senin yolun e, bayağı bir aydınlanıyor. Önündeki engeller bir bir artık e, aşılıyor ve aşıyorsun, sen aşıyorsun. Artık tek başına e, bir sürü engeli aşıyorsun, feraha eriyorsun diyebilirim burada. Çok pardon diyorum. <laughs> Evet.
Kaldığımız yerden devam edelim. Yolumuz çıkmış burada. E, ferah, güzel, aydınlık bir yol seni bekliyor sevgili ruhtaşım. Ee, burada bir araba çıkmış. Araba alma olabilir. Arabayla bir yere gitme olabilir. Ee, arabanı yenileyebilirsin. Böyle de bir durum olabilir. Ama arabayla ilgili bir durum var. Bunu yakın zamanda halledeceksin. Öyle görünüyor. Şöyle devam edelim. İki tane kuş çıkmış. İki tane e, haberin var. Birisi biraz can sıkıcı bir haber burada. İki kuş beraber geliyorlar. E, tam böyle canının sıkıldığı, moralinin bozulduğu bir zamanda iki tane haber alacaksın. Birisi yine moralini bozmaya devam edecek gibi görünüyor. Hayırlısı olsun, hayırlı ve güzel haberler olsun diliyorum. E, ama diğer haber onu kapatacak kadar güçlü ve e, müjdeli bir haber, güzel bir haber. E, bu seni artık mutlu edecek ve harekete geçirecek güzel bir haber alıyorsun yakın zamanda. Ay, burada da bir kalp var. Sevgili ruhtaşım, kalp kalp kalp, yani seviliyorsun gerçekten çevren tarafından, ailen tarafından e, seviliyorsun, değer görüyorsun. Kalbinde de iki kişi olabilir. <laughs> Bunun da söylemiş olayım ben. Ama iki kişi olan, kalbinde iki kişi olan ruhtaşlarım ve ruhtaşım, e, iki, iki kişi bir kalbe ağır olur, yük olur, çok olur diyorum. E, o yüzden e, kendin için en hayırlısı neyse e, o yolda ilerlemeni diliyorum. Burada bir asa çıkmış. E, sevgili ruhtaşım, bir başarı, zafer kazanıyorsun. Artık asayı eline alıyorsun. Yani gücü eline alıyorsun. Güçleniyorsun, zafer benim diyorsun. Artık söz hakkı benimdir. Kimse benim hakkımda karar vermesin. Kimse ne yapacağımı söylemesin. Ben artık kendi kararımı, bak burada asayı da eline alıyorsun ve e, güçlü bir şekilde ben artık kendi kararımı veriyorum, kendi yoluma gidiyorum şeklinde bir isyan e, durumuna geçiyorsun. Fakat bu e, isyandan ziyade e, kendi bağımsızlığını ilan etmek, kendi hayatına artık kimseyi karıştırtmamak, kendi yolunu çizmek olarak düşünebilirsin sevgili ruhtaşım. Sonrasında zaten güzel bir beraberlik de seni bekliyor. Bu e, başarıyı, bu asayı eline alıp kendi sesini duyurduktan sonra kendi çevrene bir birliktelik seni bekliyor. Burada bir birliktelik söz konusu. Evlilikle taçlanabilir, evlenme teklifi edebilirsin. Eğer evliysen ve bir takım sorunlar yaşıyorsan artık bu sorunlar e, tamamen bitip eşinle tekrar bir araya gelip yuvanıza e, dönebilirsiniz, yuvanızda yaşayabilirsiniz. Güzel müjdeli haberler var burada da. İkili ilişkilerde güzel haberler var.
Evet, şöyle bir tekrar bakıyorum. Eskilerden kalan belki bir mevzu gündeme gelebilir. Aile içinde sevgili ruhtaşım. Ee, bu da biraz sende gönül yorgunluğu yapabilir. Ee, moralini bozabilir. Neden artık bu mevzu kapanmıyor? Neden bitmiyor? Yap, bitirmek için ne yapmak lazım gibi e, artık sıkıntıya girebilirsin. Moralin bozulabilir. Hiç canını sıkma. Bunun artık bitmesi için çok kısa bir süre kalmış. R harfi çıkmış burada. Rize'nin R'si olarak kodlayayım ben. Senin isminde ya da bu olayın, bu mevzunun isminde içinde olabilir. R harfi özellikle. Bunu artık aydınlığa kavuşturacaksınız. Aile meselesi olarak artık karar vereceksiniz. Belki bir imza, belki bir evrak söz konusu olabilir. Bu işi de belki sen halledebilirsin. Bu durumda son bir kez daha artık üzerine düşeni yapma durumuna geçeceksin. Ne kadar insanları rahat ettirmeyeyim, artık herkes kendisi yapsın işini diye düşünsen de bu iş artık e, rayından çıktığı için senin kesinlikle halletmen lazım. Yine bu iş bana mı kaldı durumu yaşayabilirsin. Hiç üzülme, bu son. Yani e, bu durumu hallettikten sonra artık bu eski mevzular kapanacak. Sen kendi yeni güzel hayatına, güzel düzenine kavuşacaksın ve planlarını böyle tık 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 e, uygulamaya başlayacaksın diyebilirim. Hatta böyle kendi düşündüğünden daha da güzel, daha da iyisine kavuşacağını da e, müjdeleyebilirim sana. Hayırlısı olsun inşallah hakkında diyorum sevgili ruhtaşım. Şimdi tabağımıza geçelim. Bu arada bunun hiç suyu kalmamış sanki. Sıkıntılarımız buradan da e, gidiyor. Dileğin, muradın gerçek oluyor inşallah. Hakkında hayırlısı olsun diliyorum. Evet, maddi manevi, en çok da manevi olarak bereketli bir şekilde e, dileğin kabul oluyor. Sana güzel haberlerle geliyor özellikle. Çok da güzel çıkmış. Hane içi ve hane dışı olarak hane içi gayet güzel ve aydınlık çıkmış. Yüzük çıkmış. Ee, sanki bir evlilik, bir evlenme durumu, yuva kurma, e, tekrar düzenini oluşturma. Çok güzel çıkmış burası. Çok aydınlık çıkmış. E, kendi e, hayatına, kendi yoluna devam etme şeklinde ve iki kişi burada artık yuvasına e, giriş yapıyor. Yani yuvanı kuruyorsun, düzenini kuruyorsun, bunun müjdesi veriliyor. Neyi nasıl istiyorsan az ya da çok hiç fark etmez ama sen artık o olayın içine giriyorsun. O güzel günlere kavuşuyorsun diyebilirim.
Evet sevgili ruhtaşım, kusura bakma, tekrar bir ara vermek zorunda kaldım. Ee, burada e, bir e, insan çıkmış. Bu bir erkek. Bu erkekten bir haberin olacak. Beni dinleyen sevgili ruhtaşım, sen ister kadın ol ister erkek ol. Ee, buradaki erkek sana bir haber getirecek. Ee, sanki birinin e, sana söylemek istedikleri varmış da bu kişi aracı oluyormuş gibi düşün. Yani birisinden sana haberler getirecek. Onun hatta söylemek istediklerini kendisi dillendirecek. Fakat sen artık yolunu çizdiğin için gerekli cevabı vereceksin bu insana ve artık karşı tarafın senden bir isteğinin olmamasını, hatta seni beklememesini söyleyeceksin gibi. Böyle de bir durum var burada. Hayırlısı olsun inşallah hakkında diyorum. Evet, burada gerçekten ciddi anlamda kavuşmalar var, bir araya gelmeler var. Ee, bebek çıkmış, iki tane bebek çıkmış, iki tane müjdeli güzel haberim var. Oluşumun var, bebek güzeldir. Artık e, sabredip sabredip beklediğin bir olay, bir durum netleşiyor e, ve artık dünyaya geliyor. Yani e, artık e, somut bir halde görünür oluyor. Senin hayatında istediğin ne varsa artık oluyor. Çok artık dedim bu arada ben de. Ve maske takmış bir insan, insanın maskesi düşüyor. Buna da şahit oluyorsun ve görüyorsun. Zaten e, şüpheleniyordum, artık eminim durumunda yaşıyorsun. Bu insandan uzaklaşıyorsun. E, gerçeği görmüş oluyorsun. Dediğim gibi bu bebekler e, uzunca süredir sabredip beklediğin bazı durumların meyvesi olarak gör. Hayata geçme şekli olarak gör. Artık sabrının sonu selamettir durumuna geçiyorsun sevgili ruhtaşım. Çok da güzel burada ee, yine bir insan yüzü var. Yine bir erkek var burada. Ee, bu erkek yalnız sana yardım edecek bir erkek sevgili ruhtaşım. O yüzden kesinlikle tedirgin olma, korkma. Ee, bu insanın sana olan yardımı e, gerçekten çok çok önemli olacak. Ee, bu yardımı kabul etmelisin. Mutlaka bu yardımı kabul etmelisin. Çünkü senin tam başının üzerinde çıkmış, sana gelen bir yardım olacak. Hem de hiç beklemediğin bir yerden, e, beklemediğin bir insandan, e, ben bu insanı böyle tanımamıştım. Allah'ım sen ne büyüksün, sen nelere kadirsin durumunu yaşayacaksın. Ve bu insan gerçekten senin hayatına dokunup e, kaderinin olumlu yönde değişmesine sebep olacak bir insan.
E, burayı mutlaka e, unutma. Mutlaka unutma sevgili ruhtaşım. Sonrasında da zaten mutlulukla kendi yoluna yine devam ediyorsun. Yine burada bir zafer var. Yine bir e, mutlu olma, bir kazanç sağlama, e, haklı çıkma, özellikle haklı çıkma, bir mevzuda kendini aklama ve haklı çıkma durumuna da geçiş yapıyorsun. Eğer bir konuyla ilgili suçlandıysan, bir iftiraya uğradıysan artık aklanıyorsun ve e, feraha eriyorsun. Bunun da haberi var burada. Evet sevgili ruhtaşım, anlık enerjide duyman gereken mesajlar bunlarmış diyebilirim. Hadi şimdi bana bir soru sor. Kartlarımın cevabı ne olacak acaba? Şu an beni dinlemekte olan sevgili ruhtaşımın bana sorduğu soruya bir mesaj kartı istiyoruz. Şu an beni dinlemekte olan ruhtaşımın sorusu için, niyeti için bir mesaj kartı istiyoruz. Haydi bismillah açalım. Şöyle bakalım. Oo. Kılıç dokuzlusu. Hemen e, kötü olmuyoruz. Hemen moral, moralimizi bozmuyoruz. dokuz rakamı güzeldir. dokuzun önemi çok iyidir. Tamamlanmaya az kalmış. Bu sıkıntıları atlatmaya çok az kalmış. Endişeler içinde olabilirsin sevgili ruhtaşım. E, kabuslar görüyor olabilirsin. Kaygılar, bunalmışlık, başarısızlık yaşıyor gibi olabilirsin. Gibi dedim çünkü başaracaksın. Artık tamamlanmaya çok az kalmış. Lütfen moralini bozma. Evet, hayal kırıklıkları yaşadın. Evet, güvendiğin insanlar seni e, tabiri yerindeyse e, sırtından vurdular. Ve e, evet, hayal kırıklıklarında çok zarar gördün. Sevdiğin, çok güvendiğin insanlardan darbeler yedin. Fakat e, bunlarla güçleniyorsun. İkizler grubu enerjisi çıkmış. Yani su, hava grubu enerjisi, çok pardon. Hava grubu enerjisi, ikizler özellikle pratik zekasıyla konuşması e, ve olaylara ani şekilde çok çabuk çözümler bulmasıyla meşhurdur. E, böyle bir döneme girmiş olabilirsin. Dert ettiğin her ne konular varsa artık e, aydınlığa kavuşacaksın. Çok az kalmış. Lütfen sabret. Lütfen. Kart üzerine sevgili ruhtaşım bir tane daha çekelim. Senin sorun ah, sonrası işte gördüğün gibi Tılsım Şövalyesi. Hem ateş grubu hem de e, toprak grubu enerjisi vermiş. Evet. E, ateş grubu Koç, Aslan ve Yay.
E, toprak grubu enerjisi Boğa, Başak, Oğlak, e, bolluk, bereket, acelecilik, e, bir an önce olsun istemek, bir an önce hayata geçirmek, planlı çalış, hayallerine ulaş. Burada sabrettiğin mevzular, sanki artık ben ne yapabilirim, ben artık bittim, sanki hayat bu kadarmış ya, ben artık ilerisini göremiyorum, bu benim için çok büyük belirsizlik dediğin zamanda e, gün yeniden doğacak, güneş yeniden doğacak ve e, sen ayağa kalkacaksın. E, güvenilir e, insanlarla yine bir araya geleceksin. E, tekrar hayata dönüş yapacaksın. Aşkta, işte, parada, bolluk, berekette yine şansını yakalayacaksın ama lütfen ayağa kalk. Sevgili ruhtaşım, lütfen e, yenildiğini düşünme, yenik olduğunu düşünme. E, kendin için tekrar ayağa kalkmalısın çünkü son aydınlık, tılsım şövalyesi. Bolluk bereket anlamında yine sen planlı çalışarak hayallerine ulaşacağın zamanlara giriş yapıyorsun. Evet, kartlarımızın sana mesajı budur. Hadi bakalım, hayırlısı olsun inşallah sevgili ruhtaşım ve ruhtaşlarım hakkınızda diyorum. Beni dinlediğin için sevgili ruhtaşım çok ama çok teşekkür ediyorum. Her zaman söylediğim gibi e, illa abone olmanıza ya da beni takip etmenize gerek duymadan tüm beni dinleyen enerjiler ve ruhtaşlar için, tüm e, arkadaşlar, dostlar için niyetleniyorum ve e, bu enerjilerde bu mesajları söylemiş oluyorum. Uyanları hayatınıza kabul edebilirsiniz. Uymayanları tabii ki evrene gönderebilirsiniz. Böylelikle her zaman sevgide kalalım. Ee, önce sağlık, sıhhat, bolluk, bereket enerjisi her zaman hepimizin üzerinde olsun. Sonrasında zaten sevgi kendiliğinden gelecektir. Biz yeter ki kendimizi bilelim ve e, sevgiye layık, sevilmeye layık insanlar olalım. Sevgiyle mutlu ve hoşça kalın.